Başkanım, burası Çarşamba Pazarı. Burası Sakarbaba Caddesi'nden girişte. Trafiğin yoğunluğuna bakıyorsunuz. Görüyor musunuz bilmiyorum. Biz motosikletlerimizle bile buralarda doğru düzgün gezemiyoruz. Bırakın ambulans bu araya girse nasıl girecek? Burada bir tane hasta olmuş olsa nasıl çıkacak? Bakın şuradan da göstereceğim. Şuradan da göstereceğim şimdi. Bakın. Buradan da ambulans girip çıkamaz. Bakın. Ondan sonra diğer sokaklardan da aynı şekilde. Her taraf araba. Bakın. Adam buraya park etmiş. Her taraf park alanı. Böyle devam ediyoruz. Buradan da giremezsiniz. Buradan da giremezsiniz. Şöyle. Burası da pazar yerine bağlı. Ondan sonra devam ediyoruz. Buradan da ilçe sağlığını oraya kadar kesinlikle bir araba giremez. Ambulans falan giremez burada. Buradan da Patates Hali'nden eski belediyeye doğru gidiyoruz. Trafiğin yoğunluğuna bakın. Şimdilik.
Buradan giremez. Erenler Belediye Düğün Salonu'nun oradan girersin ama pazarın içine gene ineceksin. Bir hasta için gene gideceğim. Buradan bir giriş var ama sağlı sollu park. Hiçbir yere kaçamazsın. Bak adam gelmiş, kavşağın içine de park etmiş mesela. Bakın tavaf ediyoruz. Belediyenin oradan çıkıp, yeni belediyenin oradan çıkıp tekrar yeni belediyenin oraya gelesiye kadar komple çarşamba pazarı kapalı, tavaf ediyoruz mesela. Kapalı pazar yeri yapıldı. Kapalı pazar yeri süs olarak yapıldı herhalde başkanım. Bakın. Bak burası da kapalı şimdi. Bugün çarşamba. Burada da bir çalışma var. Bakın. Trafik felç. Bakın. Bari şu işi çarşamba günü yapmayın. Bu trafik yoğunluğunda bu işi çarşamba günü yapmayın, yaptırmayın yani. Hadi biz motosikletle geçebiliyoruz bu şekilde. Ama sağlıkçılar ne yapsın? Ambulansçı ne yapsın? Nereden gitsin?
Bakın burada hadi bir geçişimiz var. Bak bu karşı tarafta hadi bir nebze. Burada bir geçişimiz var. Bu geçiş iyi. Ama pazar yerinin içlerinde ambulansın geçmesi için illaki bu şekilde bir kaçamak yolların olması gerekiyor. Başkanım ilgilenirseniz sevinirim. Hayırlı günler.